Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından iki bin on iki yılına başlatılan Özgür Projesi, TUSAŞ ve Aselsan tarafından yürütülüyor. Özgür Projesi kapsamında F on altı Blok otuz uçaklarının en kritik bileşeni olan görev bilgisayarı ve harekat uçuş yazılımının millileştirilmesi gerçekleştirildi. Bu millileştirmeler sayesinde kokpit modernizasyonlarının gerçekleştirilmesi ve milli mühimmat entegrasyonlarının dışa bağımlı olmadan yapılabilmesi sağlanacak. Hali hazırda seri üretim aşamasında olduğu bilinen Özgür Projesi kapsamında aviyonik modernizasyondan geçen ilk F on altı Blok otuz uçağının, bu yıl Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmesi planlanıyor. Modernizasyon kapsamında F on altı Blok otuz savaş uçakları, milli görev bilgisayarı, sistem arayüz birimi, kokpit üst ön kontrol paneli, yakıt hidrolik göstergesi, motor gösterge ekranı, acil durum göstergesi, milli ses emniyeti cihazı, milli dost düşman tanımlama sistemi, çok modlu alıcı, ataletsel seyrüsefer sistemi, arayüz körleme birimi, orta kokpit göstergesi ve renkli çok işlevli gösterge ile teçhiz edilecekler. Öte yandan Özgür Projesi'nin bir benzerinin, F on altı Blok kırk ve Blok elli savaş uçakları için gerçekleştirilmesi bekleniyor. Ayrıca Özgür konfigürasyonuna getirilen F on altı uçaklarına, İZA radar, F İ Z, Gökdoğan hava hava füzesi ve benzeri entegrasyonların yapılması planlanıyor. Türk Hava Kuvvetleri envanterinde hali hazırda F on altı Blok otuz, Blok kırk, Blok elli ve Blok elli artı konfigürasyonlarında yaklaşık iki yüz otuz adet F on altı savaş uçağının bulunduğu biliniyor. Türkiye'nin ise hali hazırda acil harekat ihtiyacı kapsamında A B D'den kırk adet F on altı Blok yetmiş savaş uçağı ve yetmiş dokuz adet F on altı Blok yetmiş modernizasyon kiti talebi bulunuyor. Talebin karşılanması durumunda mevcut iki yüz otuz adet savaş uçağından yetmiş dokuzu, F on altı Blok yetmiş seviyesine çıkarılacak.